Yandım dedikçe buz gibi aran şifalı cilveli lahmacun. Lahmacun abe lahmacun. Kıyması bol olur, lafı yok olur. Şifalı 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 lahmacun. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Lan başlama çaldın. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. bin kırk abone olduk. Değil mi kanka?
bin kırk mı?
Evet.
kırk aboneyi de kutluyorum abi.
bin kırk, bin kırk.
<laughs> E oğlum kaç kere söylüyorum, yeter artık.
Onun, ona daha yeni mi diyor? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bayağı kutu biriktirdim. Bu sadece beleş kutu. Furkan, ben açacağız ve lum... Oğlum dur lan, anlatayım videoyu.
Yeter lan. <laughs>
Hadi o zaman başlayalım. Abone olun tekrar. Bu arada birazdan Furkan'ın kanalını da çekeceğiz.
Abone olun. İnşallah.
Aç. Bunu.
Açalım.
Bak kostüm Ender değil mi? Bunlar Ender veriyordu.
Oh bir zahmet beş yüz milyon.
Oo! Bak.
Hadi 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 tıkla lan.
Ha? <laughs> Kost.
Lan bu burada
Dur dur dur. Aa süper. Bu ne? Süper Brawl sezon. Hiç izlemedim bu arada. Bak gizemli oldum ben, göstereyim bile sana.
büyük güç Brawl getir.
Evet arkadaşlar, başlıyor. Limu gelecek bak. üç, iki, bir.
iki bir.
Bak. Beleş Lumi'yi. Beleş aldık lan. Çak. Lan çak.
Hadi.
Şimdi Lumi'yi aldık. Dur. Oha. Dünden lan.
Oha bekle ver ben. Lan maç şöhreti. Lan maç şöhreti üç.
<laughs> Oğlum sırası. <laughs>
Lan ne oluyor lan? Supercell beyin gitti.
Birinci ben. Adı oldu sana açtım bir tane. O zaman ben aç. Efsane versin de. Altın. Bu arada altınlar çok önemli. Abi on sekiz kutu biriktirdim bu arada arkadaşlar.
Altın.
Oğlum desantı kostüm istiyorum. Aç. <gasps> Oo!
Keşke telefonumda olsa.
Oo! Çocuk öldü.
Oğlum benim şansım ne güzelmiş lan.
Bu arada arkadaşlar.
Kaç gündür star hediyesi açmıyorum.
Vallahi mı? Aç o zaman bir tane daha. İki tane aç o zaman. İki iki. Uzun daha da kaçmıyorum arkadaşlar.
Oha! Çüş! <laughs> Oha!
Çek çek.
<laughs>
Çek. Tabitini aç hadi.
Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Abi pek çıkartma.
Oğlum ben... Oğlum. <laughs> Oğlum ben ballıyım lan.
<laughs> İki. Bana da at sola.
Ben, ben ballıyım.
Tamam hadi aç. Bunu ben, tamam sen aç, senin şansın daha güçlü. Oha senin iki.
Oğlum az önce sana on bin altın kazandırdım lan.
<laughs> Artık bir tane daha açıyorum, diğeri senin. Benim şansım yok arkadaşlar. Çocuk uzun daha da kutu açmıyor. O açacak artık. Evet.
Oğlum iki tane üst üste efsanevi açmama rağmen ha, artık gelmez ya.
Bir de üçüncüden sonra altıdan. Say. Bir de geliyor.
<laughs>
<laughs> En şanslı bir de olabilir bu arada. Vallahi Lumi'yi maçlasadık.
Var oğlum de ki Lumi aç, Lumi açtık ve e, sonradan bakarız.
Oha!
Spreyi ben spreyi kullanıyorum. Ama keşke.
Nice, good, wow. Gerçekten çok pro.
Oğlum ne oluyor bugün bu videoda? <laughs> Oğlum hala bitmedi.
Yıllık şansımızı açıyoruz.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra bir yıl, iki yıl boyunca bir bok gelmeyecek.
Oha. Oha ya aç. Bak <laughs> bir ta... Ha?
Not vereyim mi?
Ha.
Not vereyim mi?
Ben.
Bugünden sonra bir yıl sonra bile hala efsanevi vermeyecek.
Amazon. Bitti arkadaşlar. Oğlum ne oldu az önce lan?
<laughs> Kanka bak şuradaki efsanevi kutu var ya.
En son bekle.
En son.
Bu arada arkadaşlar yeni sezon gelmiş.
Bak şu efsanevi kutuda ender çıkacak kanka. <laughs>
Daha ne? Oğlum ben de bütün kartları atam ya. Arkadaşlar oyun doksan oldu bu arada, birazdan onları da alacağım.
on bin mi? Oğlum almış lan. kırk bin zannediyorum.
Arkadaşlar elmaslama açamayacağım. Furkan'la da buradan sorayım. En son kışkırtma gibi. Yapma oğlum.
Oha iki yüz elli dokuz elması var.
Oğlum açamıyorum. Arkadaşlar Oli nerede lan? Oli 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 oli.
Sen Süper Pes'i aldın mı? Pro Pes.
Evet.
Yok öyle.
Hayır bu sezon almayacağım. Arkadaşlar paramı aldım. Oğlum bak. Arkadaşlar Furkan uzun zamandır gelmiyor bize. Özlem daha yeni geliyor. O zaman arkadaşlar Oli'yi master'ım.
Wow. <laughs>
Ben Prince'e masterlamayacağım. Yani zaten on seviye her şey tam. Lumi'ye masterlayacağım. Ama bakın ustalıklardan altın var mı?
Bakayım altın.
Kredi burada var arkadaşlar. Size baştan. So oğlum bekle. Sabır. Easy boy.
Ya sabır.
Daha da altından hepsini açtım. Aldım yani. Kaç bakalım. Oğlum hayvan gibi ama yani sonra ben yine altın kasacağım arkadaşlar. Bu arada bugün arkadaşlar canlı
Kasmak zorundasın. <laughs>
siz bilirsiniz arkadaşlar. Furkan bana sor. Gel o zaman bir Lumi'nin bir seviye halinin gücünü görelim. Sonra videoyu kapatalım.
Arkadaşlar gençler videosunu ben çekiyorum.
Çünkü arkadaşlar ne? Oha!
Ne var?
Oğlum yeter lan sen oyun. Arkadaşlar bu arada o.
Oğlum kaç gündür var ya. Şimdi gelecek bir kesin ee...
Bu arada başkan arkadaşlar Akif bizim kulüpte. Ben de gideceğim.
Kanka ben neredeyim buradayım.
<laughs> Oha sen yoksun.
Başkan yardımcısı. Profil. Aga be.
Arkadaşlar sonra Ufuk.
Aga be.
Ana hesabını gördüm. İnşallah telefonu bulunur.
<laughs> Kendi hesabım. Telefonumu kaybettim.
Bu arada tabletimi yükleyebilirsiniz tabi. Lumi'ye ben kalp atayım. O zaman bir seviyeli Lumi'yi oğlum bence bunu sıfır kupada bırakalım. Akşam arkadaşlar video çekeceğiz Furkan'la, yani yedide yedi yedi yemekten yemeden önce yedide arkadaşlar bunu oynayacağız.
Aynen ben sizi.
Şimdilik bekleyin. Bu bu oo ha burada da kutu var. Abi. Hemen aç. Aç. Lan aç kutuyu aç. Bye.